Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda çok güzel bir kahve makinesi var. Ee, onu sizlerle birlikte açacağız ve sizlere genel olarak tanıtacağım. Tabii ki bu videoda e, yani kahve yapmayacağım açıkçası. Burada sadece ürün tanıtımı olarak yapmak istedim. Ee, sadece parçalarını göstereceğim. Sizlerle birlikte şöyle koliyi açıyoruz. Özellikle bu şekilde koliyle birlikte gösterdim ki internet üzerinden aldığımız bir ürünün evimize nasıl kargolandığını görmeniz, e, görmenizi istedim. Yani kargo güzel geliyor mu, e, herhangi bir sorun çıkıyor mu? Bunu görmenizi istedim. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Ben Karaca'nın kendi orijinal sitesinden aldım. Yani diğer e, web sitelerinden almadım. Ürün satan birçok site var. Belki burada hani uygun olmaz diye söylemek istemiyorum isimlerini ama o tarz internet sitelerinden almadığım için e, tabii ki paketleme de değişecektir diye düşünüyorum. Şimdi Karaca'nın e, Hatır Plus diye bir kahve makinesi var arkadaşlar. E, Barista diye geçiyor. altı in bir. altı in bir olmasının sebebi e, altı tane özelliği işte. Sizler de tahmin edersiniz ki. Bu kahve makinesini bu videoda inceleyeceğiz ama e, sizlere böyle aralıklı olarak kahve makinesiyle yaptığım ürünleri, kahveleri ve onun dışında çay da yapabildiği için çayı göstereceğim. Ee, içerisinden çıkan şöyle bir kullanım kılavuzu var. Bu kullanım kılavuzunun içerisinde zaten e, nasıl kullanacağınız yazıyor bütün ürünlerde olduğu gibi, ama burada önemli olan şu arkadaşlar, e, hangi kahveyi nasıl pişireceğiniz ve içerisine ne kadar koyacağınız. Örneğin e, bir sütlü Türk kahvesi yapacaksanız içerisine hangi ölçüde koyacağınız veya bir filtre kahve yapacaksanız e, onun bir fincana ne kadar koyacağınız gibi bu tarz ölçüler mevcut. Zaten ürünü kullanırken de şimdi şey göstereceğim sizlere parçalarını tek tek. Orada da birçok yönerge var ama kullanım kılavuzu bu cihaz için önemli diyebilirim. Yani orada en azından bilmiyor iseniz eğer tarifler var. Öyle belirteyim. Bilenler için zaten ona ihtiyaç yoktur ama genel olarak ihtiyaç olur gibi geldi açıkçası. Şöyle üzerinde kenarlarında gördüğünüz gibi bölümler vardı. O bölümlere koyulmuş şeyler var. Aksesuarlar veya makinenin yanındaki yardımcılar diyebilirim. İlk çıkardığım şey filtre kahvenin kağıtlarıydı. Filtresiydi diyebilirim. Diğeri de arkadaşlar temizleme fırçası. Bu da bu temizleme fırçasıyla süt ısıttığımız bölümü tamamen temizlememiz için kullanacağız ve oldukça güzel görünen bir fırçaydı. Burada da ölçü şeyi var. Ölçü kaşığı var. Ölçü kaşığının da iki tane farklı boyutu var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunu da yine yedi gram sekiz gram olarak farklı farklı dizayn etmişler. Özellikle birbirinden farklı yapılmış diye düşünüyorum açıkçası. Sonra kutuyu şöyle eğiyorum. İçinden çıkan daha minik bir şey var mı diye küçük parçaları öncelikle çıkardım. Sizlere gösterdim. Ee, bu arada şu dijital bölümün üzerinde küçük bir karton vardı. Onu da çıkardığımı gördünüz mü bilmiyorum ama onun da üzerini gayet güzel bir şekilde küçük bir kartonla kapatmışlar ki herhangi bir zarar görmesin diye. Ee, şimdi böyle yatay çıkarmak durumunda kaldım. Ee, düz haline getireyim. Kutudan tamamen ayıralım makinemizi. Evet, makineyi açtık. Tabii ki yeni ürünler her zaman hepimizin ilgisini çekmiştir. Yeni olan e, şeyleri hepimiz beğeniriz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle poşetlerini tek tek açacağım. E, genel olarak paketlemesinden, yani paketlenmesinden e, hoşlandım açıkçası. Çok dikkatli bir şekilde paketlenmiş. Örneğin bu cam. E, şimdi bunu kontrol edeceğim arkadaşlar. En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu. E, sonuçta bu bir cam, evet, e, pıt pıtla sarılmış ama yine de e, hani kolide gelen bir ürün. Bunu da, bununla ilgili de internette bazen yorumlar görüyorum. E, çatlak geldi gibi. E, ister istemez insanı korkutuyordu ama ben şimdi şöyle açtım. Görüntüde bir şey yok gibi. Yine sizlerle birlikte inceleyeceğiz. E, bu haznenin dışını tamamen bakalım şöyle. Altında falan bir çiziği var mı? Çatlak görüntü de yok. Kırık yok. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunu hem filtre kahve için kullanacağız hem de çay için kullanacağız. İkisini de bunun içerisinde yapacağız. Şimdi bunu bu şekilde gösterdim. Bu, bu da arkadaşlar çay koyacağımız bölüm. E, filtre kahvenin bölümü burası değil. Yani filtre kahveyi buraya koymuyoruz. Bunu sadece çay demlemek için demi koyacağımız kısım filtresi diyebiliriz. E, onu şöyle yerleştiriyorum. Yan koymamız gerekir ki tam kapansın. Her şekilde tamamen kapanmıyor. Bir de bunun e, şöyle bir tutacak yeri yok mudur sıcakça? Evet, var arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi. Şöyle tutup bir kulpla kaldırabilirsiniz. Çünkü çay demledikten sonra bunu boşaltmak için e, yani sıcak olacaktır. Sonuçta bu kulbu tutarak e, bunu içerisinden çıkarabilirsiniz. Bunu yerine yerleştirelim şöyle. Sonra şöyle çekelim kendimizi. Şu üst kapağını açalım. Buradan e, su koyacağımız yer ve ayrıca filtre kahvenin demleneceği, kahvenin koyulacağı kısım burası. Filtre kahvenin e, koyulacağı bölüme arkadaşlar orayı açtığımızda bir de kağıt koymamız gerekecek. Çünkü kahve e, tahmin edersiniz ki çay gibi bir şey değil. E, sadece süzgeç yeterli gelmeyecektir. Çok daha ince taneleri olduğu için. E, onun için ayrıca bir kağıt gerekmekte. Hani e, bilmeyenler için belirtelim bunu. Çok hani birçok kişi bilir ama ola ki bilmeyen arkadaşlarım varsa böyle bir kağıtla birlikte e, kahveyi süzeceğiz. Bir tane kağıt çıkaralım arkadaşlar bu paketin içinden. kırk tane var bu arada. Bu da makine ile birlikte geldi bizlere. E, kırk tane kağıdı var. Şöyle bir e, süzey var yine kahvenin de.
Ee, bunun da alt kısmında boşluk var mı? Şöyle kontrol ettim her yerini. Bir sıkıntısı var mı diye. Bunun da yine kulbu var söylediğim gibi. Ee, çıkarmak istediğimizde çıkarıyoruz. Kağıdını bu şekilde yerleştireceğiz içerisine. Aynı e, kendi şekli gibi. Şu şekilde içerisine kağıdını yerleştiriyoruz. Ve onun içine kahveyi, isterseniz şekeri, artık o sizin damak tadınıza kalmış. Oraya yerleştireceksiniz arkadaşlar. Ee, şimdi şurada bir şey var. Onu göstereyim. Ee, su bölümü var. Bir kapatayım. Heh. Yani buradan e, suyu ekleyeceğiz. Ondan sonra filtre kahvemizi demleyeceğiz gibi. Orayı tekrardan göstereyim. Bir de e, şunu göstereyim. Burası Türk kahvesi yapacağımız hazne. E, şimdi burada gösteriyor sütün minimum, e, sütün maksimum olacağı yeri. E, süt ısıtırsanız maksimum farklı, kahve yapacaksanız maksimum farklı arkadaşlar. O yüzden farklı farklı çizgileri var. Onlara dikkat etmemiz gerekecek. E, hazneyi yerine taktığımızda da zaten direkt oturuyor. Onu da belirteyim. Şimdi altı in bir olmasının sebebinin e, altıncı özelliği süt köpürtme özelliği. O da yan tarafta bir kolla birlikte yapılıyor. Kolu şöyle görüyorsunuz. Kolu e, sadece tutup sağa doğru çektiğinizde çıt diye geri geliyor. E, üste bastığımız düğme, üstte görünen düğme ise sadece çalıştırmak için. Yani e, köpürtme kısmını aktif etmek için kullanılan düğme. Açma kapamayla bir ilgisi yok arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz, bardağı böyle tuttuğunuzda veya e, şu cezve kısmında, yani Türk kahvesi yaptığımız kısımda yapabiliriz. E, bu cezveyi çıkarıp bu aparatla birlikte e, sütümüzü ısıtabiliriz. Yani cappuccino yaparken işte söylediğim gibi e, veya latte yaparken bu tarz sıcak içeceklerde bunu tercih edebiliriz arkadaşlar. Şimdi üst bölümünü göstereyim sizlere. Çay demleme, filtre kahve, süt ısıtma, közde Türk kahvesi gibi seçenekleri var. E, bu arada e, Türkçe olarak seslendiriyor. Onu da belirtmek istiyorum. Yani e, işte çay demlemeye dokunduğumuzda, dokunmatik bir ekran, dokunduğumuzda çayınız demleniyor gibi bir e, uyarıyla bizi karşılıyor. Onun dışında çay demlendiği zaman, yeterli, yeterli ısıya geldiğinde ve çayı demlediği zaman çayınız hazır veya filtre kahveyi e, hazırlamaya başladığımızda filtre kahve hazırlanıyor. Sonrasında da filtre kahveniz hazır diye belirtiyor arkadaşlar. Yaptığımız bütün işlemleri sesli komut sistemiyle bizlere belirterek e, bu işlemin tamamlandığını gösteriyor. Şöyle e, bir yandan cihazı gösterirken bir yandan da bilgiler veriyorum. Bu şekilde düğmeye bastığımızda sütü köpürtüyor.
Yine videonun başında da bahsettiğim gibi zamanla bütün özelliklerini kullanıp sizlere tek tek bunları videolar halinde göstereceğim ve yayınlayacağım arkadaşlar. Özellikle bu ilk videonun sadece cihaz tanıtımı olmasını istedim. Çünkü cihazı almayanlar, almak isteyenler, merak edenler nasıl olduğunu görsünler. Buradan ona göre cihazı tercih etsinler diye bu videoyu çekmek istedim. Bir de ne kadar aldım ondan bahsedeyim. Ee, internet sitelerinde çok daha uygun fiyata vardı arkadaşlar. E, fakat servisten ve garantiden emin olamadığım için bazı sitelerde ben Karaca'nın kendi sitesinden aldım. E, bir de ayrıca beş bin liraydı site, sitedeki fiyatı. Bir de ayrıca iki yüz elli liralık indirimi vardı. Onunla birlikte dört bin yedi yüz elli liraya almış oldum. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.